Toplanın, makarnanın tarihini anlatırken makarna yapıyorum. Hepimiz küçüklükten beri bir şekilde makarnaya bayılıyoruz. Ama size ilginç bir şey söyleyeyim. Makarna sandığımızdan çok daha eski ve ilginç bir geçmişe sahip. Çoğumuz makarnayı İtalyanların bulduğunu düşünürüz, değil mi? Ama aslında makarnanın ilk örnekleri Çin'de milattan önce iki binlere kadar uzanıyor. Kaynaklara göre Lajia arkeolojik alanında bulunan dört bin yıllık buğdaydan yapılmış erişteler bulunmuş. Bir de Marco Polo olayı var tabii. Efsaneye göre ünlü kaşif Çin'den makarnayı İtalya'ya getirmiş. Ama bu aslında bir mit. Gerçek şu ki makarna İtalya'da bundan çok daha önce vardı. Araplar dokuzuncu yüzyılda Sicilya'ya makarna kültürünü taşımışlardı zaten. Yani makarna sadece bir yemek değil, binlerce yıllık bir kültürün, keşfin ve yolculuğun simgesi. Ve belki de bu yüzden hepimiz onu bu kadar seviyoruzdur. Siz hangi makarnayı en çok seviyorsunuz? Yorumlara bırakın ve böyle videoların devamı için beğeni atmayı unutmayın.